Yitirdi beni.
Selamünaleyküm.
İrfan mektebine.
Evet dostlarım ve sevgili takipçilerim. Görele Beykoz Görele Mahallesi'ndeki fındığımızı bugün itibariyle bitirmiş bulunuyoruz bahçemizi. Çok fazla bir fındık çıkacağına inanmıyorum. Tabii ki bakımsızdı. Bu sene ilk defa diplerini yaptık ve temizledik. Yine bir ton olur diye düşünüyoruz. Bugün sonuna geldik. Bahçemizi topladık. Yok, çok yorulduk. Sevgili değerli dostlarım, benden fındık isteyen, yeşilli isteyen, içinde temizlenmiş isteyen, boy boy isteyen birçok arkadaşım var. İş yerinden bunların birçoğu. Gelsinler burada yarım saat fındık toplasınlar. Fındığın ne kadar eziyetli olduğunu görsünler. Benim yani affedersin her tarafından terler aktı. Bunaldım, boğuldum. Yani insan bu eziyeti görür, o fındığı tek tek yemeye çalışır. Geçen sene iş yerine arkadaşlara fındık götürdüm. Yani fındık götürdüm derken hediye fındık götürdüm arkadaşlara. Dediler ki yok fındığın küçüğünü getirmişsin, yok bilmem nesini getirmişsin, yok bunun iki tanesi, üç tanesinden bir tanesi boş çıkıyor.
Aziz dinleyicilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cümlenize saadetli, sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz.
Ulan yani ağzımı bozduracaksınız. Gelin burada 10 dakika fındık toplayın. Bakın nasıl oluyor.
Efendim, Aşık Daimi'yi gıpta ile ulaştığı tarihi menzilleri cümlemizin gönül içinde mistillenmesiyle rahmetle anıyorum ve o halk şiirinin varlıklı yanında bir de vaktiyle divan edebiyatı tarzıyla benzer bir manayı söylemiş olan Abdurrahman Sami Niyazi Efendi'den bir gazel takdim etmek istiyorum.
Örümcekler, karıncalar, böcekler, onlar akrepler gelsin kıçınıza bir dadansın, bir görün lan. Fındık toplamak o kadar kolay zannediyor. Bence fındığın kilosunun 100 lira olması lazım. 100 lira olması lazım. Ama bunu bilmeyen, bunu anlamayan, mecliste oturup da ahkam kesen vekillere buradan duyurulur. Evet, İstanbul'da fındık olur mu diyen değerli dostlarım. Evet, İstanbul'da fındık var.
Yer yer tabii eski Türkçe olduğu için bilmediğimiz kelimeler var.
1952 yılında buraya Çanakçı'nın Zıva'dan gelen Osman amcanın babası dikiyor ve Osman amca da bu yeri bize sattı.
Gücüm yettiğince günümüz diliyle size arz etmeye çalışacağım.
Bizim de burada fındığımız oluyor vesairemiz oluyor.
Abdurrahman Sami Niyazi Efendi diyor ki,
Beraber topluyoruz.
Hak vahdetine eşya burhanı
Kenan Sönmez arkadaşımla beraber hizmetini yaptık. Beraber topluyoruz.
umman-ı hududunda hep.
Allah Kenan kardeşimizden de razı olsun. Ben fazla anlamam ama Kenan kardeşimiz anlıyor bu işten.
Hakkın birliğine bütün varlık, bütün eşya birer delil olmak üzere, bir delil olmak, kanıt olmak üzere gelirler yeryüzüne göklerine.
Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Bir pazar tatilini daha denizde geçirip de kahvaltı salonunda geçirip de benden fındık isteyen değerli dostlarıma söylüyorum.
O olmak ummanının varlık düzleminde
Getireceğim. Eğer fındık istiyorsan fındığın kilosu yeşil fındık 50 lira. İş fındıksa bir hafta sonra olacak. Çarşamba patosu vereceğim.
hepsi böyledir.
İş fındıklar 80 lira arkadaşlar.
Ol Mustafa alemi alem ol elbab.
İşinize geliyorsa. Bir tane fındık verirsem şerefsizim, adiyim. Bir tane ücretsiz fındık verirsem.
Gördükçe bu envarı imana gelirler.
Hayırlı günler, hayırlı akşamlar size arkadaşlarım.
Ve bu varlık aslında